Arkadaşlar, bugün İzle Anlat serisinin ilk bölümü. Arkadaşlar, bunu ben biraz yakınlaştırayım daha net görün diye. Şimdi hazırsanız başlatıyorum.
Chris, Carl.
Evet.
Bilmiyorsanız söyleyeyim, şu anda nükleer sığınakta güvenlik görevlisisiniz.
Bunun için bir tür güvenlik izni almamız gerekmiyor mu?
Minecraft oynadığımızı sanıyordum.
Hayır, burada 100 oyuncuya karşı sığınağı savunuyoruz. Eğer içeri girerlerse 10 bin dolar alacaklar.
Sığınağı savunuyorlar. Kazanan 10.000 dolar alıyor arkadaşlar.
Sen çok derin düşünme.
Soru sormaya devam edersen öldürmek zorunda kalırım.
Affedersin, tamam.
Ayrıca daha önce de böyle videolar yaptık ve bunu daha özel kılmak için yepyeni bir komutum var. Boom!
Vay be!
Creeper çağıran
Arkadaşlar, Mr. Beast izleyenler like atsın. Minecraft oynayanlar ise abone olsun. Sayımızı bilelim.
Pekala, içeri giriyorlar çocuklar. Hadi hadi.
Jetsu.
Öl, öl. Onda Beast Merch var, yaşayabilir. Sana 10 bin yok. Kusura bakma. Umarım parayı sevmiyorsun.
O cadıyı tam sonunda öldürdüm.
Bekle. Bekle. Şimdi. <laughs> Boom.
Yok artık, çok fazlalar.
Çocuklar, elimden geldiğince sayıları azaltmaya çalışıyorum. Nasıl olur da uzak tutamazsınız?
Tutmaya çalışıyoruz.
Boy Jedi, git buradan.
Çocuklar, Jersu ölmeyi hak ediyor mu?
Evet.
Hadi Minecraft Steve. Yaşasın.
Hey, bu oyuncuda Jersu'nun kostümü var. Hayır. Hey, bu sahte bir Jersu.
Resim
Orta kısım bende çocuklar. Orta bende.
Bu insanların gününü mahvetme zamanı. Hayır.
Ne oluyor Mr.
Şimdiye kadar yaptığım en iyi şey.
Beast?
Az önce herkesi öldürdüm. Herkesi öldürdüm.
Bilmenizi isterim ki uzun zamandır biri saklanıyor ve bence bunun nedeni onu çok fazla öldürmeniz çocuklar.
Ok atıyor.
Herkes başının çaresine baksın çocuklar.
Çocuklar, çocuklar. Kazanan 10 bin dolar alacak. Zor olacak elbette. İlk rounda 5 dakika kaldı. Aa, evet. Ya burada yaparsam sayı alamazlar.
Geçecektin ama geçemedin.
Bu sana benziyor Jimmy.
Boing, boing.
Onu öldüreyim mi?
Zoink.
Oho, onu öldürdüm.
Aa, hayır, Bocada'ya vurdum. Ne diyeceğim biliyor musun?
Ne?
Neden daha fazla oyuncu Beast kostümü giymiyor ha? Beast Merch kostümünde insaflı olduğumuzu biliyorlar.
Evet.
E peki niye giymiyorlar?
Bedava hile kodu gibi.
Birkaç dakika sonra.
Aa, olamaz.
Hey çocuklar, bakın. Bu Undertale'den Sans.
Sense kötü davranma.
Bunlar ne kadar da uyum içinde. Saldırırsam ayıp olur.
Jimmy, şunu izle.
<laughs> Hey Chris, bir süredir ne yapmadık biz?
Oo.
Neymiş o?
Yepyeni Creeper komutumuz. Bekle, dur, bekle.
Ne?
Dur, bekle.
Yepyeni Creeper mı komutu var?
Bekle. Boom.
Aa vay be. Tüm varlıkları yok edeceğim. Hiçbiri geçemeyecek.
Aa, Boca'da.
Bunlar çılgın ya.
Ya şey ya, boş ver.
Ben hallederim, merak etme.
Teşekkür ederim. Teşekkürler Chris.
İzle şimdi.
Ne? Oo!
Alsın alsın alsın. Hu, hu. Chris, hiçbirinin geçmesine izin vermeyelim.
Sakin ol Chris.
Hiçbirinin geçmesine izin vermeyelim.
Banka soygunu ve diğer kapışmalar çok kolaydır.
X Games modundayız.
Hepsini.
Chris'in kötü bir şey yaptığını her zaman anlayabiliyorum.
Bir dakika kaldı arkadaşlar.
Çünkü son kısma 5 dakika boyunca kimse gelmedi.
Diğer tur başlayacak.
Az önce herkesi mahvettim. Bu çok eğlenceliydi.
Hayır Chris, bana bak. Neye benziyorum?
İnsanları öldürüyormuşsun gibi görünüyor.
<laughs> Dur dur dur, bana bak, bana bak.
10 saniye kaldı arkadaşlar.
Keyifli olmayan bir şey yapıyoruz. Aa, tur bitti.
Seconds İngilizce'de saniye demek.
Tur bitti. Birinci tur sona erdi. İki turumuz daha kaldı ve 10.000 dolar söz konusu.
Ay pardon.
Herkese iyi şanslar.
Yanlış söyledim arkadaşlar.
Ayrıca şu andan itibaren Star Wars is Greg 10.000 doları kazanacak.
İlk tur bitti. iki tur daha var.
Yani eğer 10.000 dolar istiyorsanız daha iyisini yapmalısınız.
Star Wars'u öldürün, öldürün!
Biraz tavuk nugget istiyorum.
Oyunculara da söylediğim gibi bu tur daha da zor olacak. Böyle, şöyle, böyle ve şöyle.
Her yere lav mı koyuyorsun?
Böyle, şöyle.
Jimmy hayır, onların aileleri var.
Biriniz 10.000 dolar alacak ve bu lavdan geçemeyecek.
Ya bekle, hapşırmam lazım. Hapşı, hapşı.
O balçık çukurundan zıplarsanız ve tam buraya inip bu tünelden geçerek buraya ulaşamazsanız hapı yuttunuz. Bu çok daha zor. Creeper komutu hazır. İkinci turu başlatın.
5, 4, 3.
3, 2, 1.
Benim, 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 benim.
Ha, bakalım kanacaklar mı?
Ne oluyor?
Bazinga!
Yakaladım.
Fena kandılar.
Tuzak
Çok fena kandı.
Bazinga!
yaptılar.
Moruk, ortaya çıkın götürüyorlar.
Tuzak yaptı Chris.
Niye? Atış talimi. Selam Cersu.
Güle güle.
Üzgünüm, sana yine 10.000 yok. Düşündüğün zaman bu biraz acımasızca. Hedef talimi yapıyorum. Ama insanlardan 10.000 dolar alıyorum.
Böyle söyleyince daha da heyecanlı oluyor.
Ha şimdi... Aa, Fora'yı öldürdüm. Star Wars geride kalıyor.
Evet. Evet, yalan olmasın, 12 kez falan vurdum.
Artık kimse geçebiliyor mu?
Zar zor. Çok az kişi.
Zayıfları ayıklıyoruz.
Bunu başarabilenler hayatta kalır. Narnia'yı savunuyoruz.
Hadi rastgele.
Buradan kimse geçemeyecek.
Ha!
Bu iki kişi hariç tabii.
Ha!
Arkadaşlar fark ettiniz mi orada
İşte böyle. Kimse geçemez.
Tünelde onları mahvetmek için bekliyorum.
Eğer hepimiz bu tarafı kolluyorsak diğer tarafı kim
NPC yazıyordu. NPC
Diğer tarafı kim kolluyor?
kolluyor peki?
Şu aşağıdan bakalım kaç tane vurabilecek.
ne demek bilenler ne demek istediğimi biliyordur şu an.
Ha evet, atış talimi. Tadını çıkaralım. Bakalım böyle vurabilecek miyim? Oo!
Aşağıdan vuruyorum.
Aa! Aa, inanmıyorum. Biri beni durdursun. Crazy Wolf birden ilk sıraya yerleşiverdi.
Çim biçme makinesi. Kendinizi kimi sanıyorsun? Kendinizi kimi sanıyorsun?
En kötüsü de genelde Dixie ve Boy Jedi'yle çalışıyorum. Ve şimdi sadece onlara hedef alıyorum çocuklar.
Lavlar yünü yakıyor ve haritada delik açıyor.
Aa, inanmıyorum.
Ne?
Bekle, burada ne var? Bunun bir faydası var mı?
Jimmy, gizli bir tünel yapacağım şimdi.
Bunu planlamamıştım bile ama lavlar bütün yünleri yaktı.
Tam tünel yap.
Gizli tünel.
Başlangıçta tünel yapacağım. Şimdi hepimiz tünel yapıyoruz.
İşte böyle akıllıların gireceği tünel. Tam burada. Bakalım biri bulacak mı? Biri akıllıların gireceği tüneli bulmuş. Kusura bakma moruk. Ha, burada gizli bir tünel yok. Kusura bakma. <laughs>
Bekle, kimse benim gizli tünelime gelmeyecek.
Herkes benimkinden geçiyor ve düşüyorlar.
10 saniye kaldı çocuklar.
Ha, gerçekten tünelime çok odaklanmıştım, unutmuşum.
En iyi şekilde bitirin.
Hey, hadi hayallerini yıkalım çocuklar.
Yaşasın. Hayal yıkmaya bayılıyorum.
Pekala. İkinci roundun sonuna geldik. Bu şu çağrıyı alın.
Arkadaşlar son round.
Sırada.
Dur, neden bütün oyuncular dışarıda?
Aa, yok artık.
Aa, inanmıyorum. Herkes nasıl dışarı çıktı?
Dur, ikinci tur başladı mı?
Hayır, dışarıda oyuncular var. Gizli tünel! Kim buraya gizli tünel yaptı?
Bekle, Carl.
Carl!
<laughs> Tamamen unutmuşum.
Carl!
Carl!
<laughs> Bir tünel yaptı.
Aa, inanmıyorum sana.
Seni gidi fındık.
Çağrımıza hoş geldin. Açık ara öndesin dostum. Aklından neler geçiyor?
Adae Pix Bas diye birisi mi geldi?
Kız kardeşim, annem şu anda benim yanımda oturuyorlar. Çok gerginim.
Gerçekten mi?
Kesinlikle.
Eğer 10.000 doları kazanırsa bir daha asla çok fazla video oyunu oynadığı için ona kızmayacağınıza söz vermenizi istiyorum.
Söz veriyorum. Kızım size merhaba demek istiyor. İzniniz var mı?
Elbette. Evet.
Merhaba.
Merhaba, nasıl gidiyor? Aa, kalbim, kalbim, kalbim. Tamam, ilk olarak bunu kapatıyoruz.
Tamam, hallederim. İzle şimdi, izle, izle, izle. Hayır. Hayır, hayır. Bum, şuna bak.
Sen büyücüsün Chris.
Tamam. Üçüncü tura başlayalım.
Hadi başlayalım.
Niye bazıları sola gidiyor? Lav var.
Şanslarını deniyorlar.
Neden? Ne yapıyorlar? Yani doğru yol tek yoldur. Kapattım. Çocuklar çıkın buradan.
Bir sürü oyuncu ölüyor.
Bu oyuncular gizli tünelleri bulmaya çalışıyorlar. Orada hiçbir şey yok.
İnanmıyorum, bu gerçekten çok ürkütücü.
Yani hepsi tekrar buraya geldi. Bakalım kaç kişi atlayabilecek.
Arkadaşlar gördünüz mü? Küçük bir ayrıntıydı ama biri tünelden geçti, Mr. Beast'in farkına da varmadı.
Geri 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 çekilin. Geri geri çocuklar.
Bixie Epic Bush'u geçmek üzere.
Aa, inanmıyorum.
Bixie önde.
Bixie merdiveni tırmanıyor. Merdiveni tırmanıyor. Bixie şu anda birinci sırada. Tam buradaki oyuncu. Tamam bakalım atlayabilecek mi?
Olamaz.
Başaracak mı? Başaracak mı? Başaracak mı?
Onun için çok kolaydır. Bixie, öyle değil mi?
Bixie ve sonra Bixie buraya gelecek.
Bixie işte böyle.
Geldi. Olamaz. Bixie bir 10.000 daha mı kazanacak?
Aa, The Epic Bush şimdi 3. sırada. Çok yakın.
Boy Jedi geliyor.
Az önce ne patladı?
Bixie düştü.
Bixie mi düştü?
Evet.
Aa, bu büyük bir hata.
Lavların içine düştü.
Büyük bir hata. Olamaz.
Bixie yerine Big Mistake olmalı.
Tamam. Epic Bush şu an merdivenden yukarı doğru çıkıyor. Yukarı çıkıyor, görüyorum.
Hey, Epic Bush uzun zamandır skor alamadı. Ne yapıyor?
Aa, olamaz. Lavın içine doğru itildi. Hayır.
Gerçekten mi?
Bekle, Star Wars Grid geri geliyor.
Star Wars is Great buradan skor alırsa öne geçecek. Hayır ama Evet, tamam.
Bekle, ama Bixie hemen arkasında.
Bixie hata geçti.
Tamam,
Tamam. Hadi moruk.
Hadi Bixie.
Bixie ve Star Wars geçecek.
Geçti, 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 geçti.
Tamam, sorun yok.
Pekala, 3 dakikası kaldı. Sayı almak için bolca zamanı var. İkinci sıraya geri dönmek için 30 puan alması gerekiyor.
Tamam, peki. Ha, bakın. Bixie, The Epic Bush ve Star Wars is Great hepsi temelde birincilik için beraber.
Oo, Bixie atladı.
Bixie kusursuz oynuyor.
Oo, 30 puanı aldı gibi.
2 dakika kaldı. Berabere sayılır. Yapacağımız şey böyle rastgele cam blokları kırmaya başlamak.
Tamam.
Sadece en yüksek IQ'ya sahip olanlar geçebilir. Aa, Star Wars başardı. Oo, Bixie düştü mü?
Bixie burada. İşte burada.
Bixi! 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 Köyün yüksek olduğunu sanıyordum.
<laughs> Kanka, oyuncuların cam deliklere düşmesini izlemek çok güzel. <laughs> Hayır. İnanmıyorum, şunlara bak, sürekli düşüp duruyorlar.
Yani Bixi için üzülüyorum ama günün sonunda cam blok olmadığını görmesi gerekiyordu. Haksız mıyım? Epic Bush birinci oldu.
Oh, oh. Nerede? Işınlanayım hemen.
Oh.
Her şey pamuk ipliğine bağlı. Ne yapacağız?
Hey Star Wars az önce sayı aldı.
Epic Bush şu an merdivenden yukarı doğru çıkıyor.
Tamam.
Tamam, merdivene çıktı.
Geliyor.
Yukarı doğru gidiyor. Umarım cam blokların nerede olduğunu iyi biliyordur. Pekala, cam bloklardan kaçıyor.
Deniyor değil mi? Ha, ha. Epic Bush atladı mı?
Tamam, başaracak mı? Hayır!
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 İşte bu muhtemelen ona 10.000 dolara mal oldu.
30 saniye kaldı.
Evet, ha, Bixi de geri gelebilir değil mi?
Star Wars. Bu Star Wars'un kaybedeceği bir oyun.
Star Wars tam burada, Star Wars burada.
Pekala, başlıyoruz.
Şu anda lider durumda. Sayı almak için zamanı olabilir.
20.
Star Wars lider.
Bixi'nin yeterince zamanı var. Bekle.
Hadi.
Bixi. Nerede o?
Epic Bush 10 saniye kala üzere.
Atladı. Tekrar atladı.
10 saniye.
Çok kişi bitirdi.
Baş başa. Hayır, başaramadı mı?
Başaramadı.
Aa, olamaz. Bixi nerede? Nerede bu? Bixi orada. Hayır. Hayır, başaramadı. Başaramadı. Hayır.
Oh.
Bixi buradaydı. The Epic. Dostum, çok kötü hissediyorum.
Hayır hayır, bu benim hatam. En sonunda bir kez öldüm.
Hey dinle, gerçekten iyi birine benziyorsun. Bu yüzden teselli ödülü olarak sana 5000 dolar vermek istiyorum.
Bu harika. Teşekkür ederim.
Ha, rica ederim. Ve şimdi asıl kazanan Star Wars is great. Tebrik ederim, 10.000 dolar kazandın.
Star Wars, Star Wars.
Teşekkür ederim. Kazanmayı beklemiyordum. Titriyorum gerçekten.
<laughs> Tebrik ederim. Abone olduğunuzdan emin olun. Bir sonrakinde görüşürüz, tamam mı?
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.